Selamünaleyküm değerli dostlarım. Eşim mutfakta kullansın diye bir sipariş vermiştim. Şu anda o siparişim geldi. Onun da açılışını sizlerle birlikte yapmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, bakalım ne gelmiş. Hep birlikte görelim inşallah. Umarım görseldeki gibi iyi bir ürün göndermişlerdir. Arkadaşlar, bu ürün mutfakta kullanılabilecek bir ürün arkadaşlar. Bazen öyle oluyor ki eşime lazım oluyor. Evde bulunmadığı için üst katta gelin kızım oturuyor. Ondan almak zorunda kalıyordu. Ben de karar verdim. Dedim eşime kendim bir tane alayım. Elinin altında bulunsun. Lazım olduğu zamanda da gelin kızıma gitmektense elinin altındaki bulunan ürünü kullansın istedim. Allah razı olsun, kızımız da yani veriyor, şey yapmıyor, esirgemiyor. Tamam, iyi güzel de işte üst kata çık aşağı in. Biz yaşlı insanlara biraz ağır geliyor arkadaşlar. O yüzden evde bulunsun istedim. Hemen açacağım. Bakacağız, göreceğiz hep birlikte diyorum. Bunu nereden açalım? Üstten mi açalım, alttan mı açalım fark etmiyor gerçi de. Üstten de açsak, alttan da açsak aynı olacak. Evet. <clears throat> Şuradaki bantları kesersem herhalde üstten açabilirim bunu diye düşündüm. Hemen şuradan da kesmem gerekiyor kartonu. Fazla uzamasın. Değerli dostlar, zarar görmesin diye kartonları üst üste yapmışlar. İyi de yapmışlar. Yoksa ezilebilirdi. Değerli kardeşler, ürünümü gördüm. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Hemen kartonun içerisinden çıkarttım. Bakınız, ürün bu arkadaşlar. Şu jelatinden de sökeyim. Arkadaşlar, bu <clears throat> lazım olduğunda kullanılabilecek ayaklı bir süzgeç. Eşimin haberi yok. Eşime sürpriz olsun istedim. Söylemedim. Söylemeden siparişi verdim. Ve bugün de geldi. Daha hala eşimin haberi yok. Şu anda ben açılış yapmaktayım. Eşim görsün. İnşallah sever, beğenir. Ona da sürpriz olmuş olur diyorum. Biraz da <clears throat> sürprizleri seven insanım.
Elimde olduğu sürece sürpriz yapmaya bayılırım. Ama elimde olmayınca da sürpriz değil, çiçek bile alamam arkadaşlar. Yani hayat bu. Emekliler biliyorsunuz sürekli maaşları aşağı düşüyor. Her şeye zam geliyor ama emekliye zam verilmiyor. Verilse de hakkı verilmiyor arkadaşlar. Bakınız şöyle 3 ayaklı görüyor musunuz değerli dostlar? 1, 2 ve 3 ayağı var. Görüyorsunuz. Böyle hem alttan hem yanlardan süzgeci olan, deliği olan bir ürün arkadaşlar. Evet, iyi seyirler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.